Hepinize merhaba. Hasta sayılarının gittikçe artmış olduğu bu günlerde, özellikle de etrafımızda hastaların, hasta olan kişilerin, hele hele de yakınlarımızın COVID-19 hastalığı ile birlikte baş ettiğini, mücadele ettiğini ve tedavi olduğunu gördüğümüz bu günlerde hepimizde bir takım takıntı benzeri durumlar söz konusu olabilir ve bu çok normaldir. Nedir bu? Acaba COVID-19 olmuş olabilir miyim? Hepimiz son zamanlarda kendimizi hep yorgun hissediyoruz, halsiz hissediyoruz, sıkıntılı hissediyoruz ve COVID-19 olma ihtimaline karşı bir rahatsızlık hissetme durumu son derece normal. Hadi gelin şimdi bu COVID-19 hastalığına yakalandım mı, yakalanmadım mı ile ilgili bir soru soralım kendimize ve cevaplarını bulmaya çalışalım. Bazı kişiler neden hastalanıyor ve bazı kişiler neden hastalık belirtilerini daha ağır gösteriyor? Bunun birkaç sebebi var. Yaşa bağlı ve cinsiyete bağlı sebepler var. Çocuklar çok şanslıyız ki sahip oldukları reseptör sayısı az olduğu için koronavirüsü hücre içine daha az oranda alıyorlar. Dolayısıyla daha az hastalığa yakalanabiliyorlar. Maalesef erkeklerde, erkek cinste biraz daha fazla hastalık görebiliyoruz. Viral yük, yani bir ortamda, bulunduğumuz bir ortamda virüs ne kadar fazla sayıda varsa biz o kadar fazla bu hastalığa maruz kalıyor olabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle kış aylarındaki kapalı alanlarda. Erken tanı koymak, kendimizden gerçekten erken şüphelenmek ve gerekli tanı testlerini yaptırmak çok önemli. Bağışıklık sistemimiz son zamanlarda hep ama hep konuşuyoruz. Güçlü bir bağışıklık sistemi, güçlü bir virüs ile savaşma metodudur. O yüzden son zamanlarda yeni başladığımız yöntemler değil, ancak hep uyguladığımız, hep kendimizi koruma altına aldığımız ve bağışıklık sistemimizi, immün sistemimizi güçlü tuttuğumuz gıdalar ile beslenmek tabii ki çok önemli. Ne zaman doktora başvuralım? Çünkü COVID-19 hastalığı ve diğer hastalıkların, üst solunum yolu enfeksiyonu hastalıklarının belirtileri benzerdir. Gribal enfeksiyonlar gösteriyorsak, gribal semptomlar gösteriyorsak daha doğrusu, yani halsizlik, yorgunluk, bir takım vücut ağrıları, özellikle baş ağrısı, tat ve koku almadaki azalma, Burun akıntısı veya burun tıkanıklığı, öksürük ve öksürüğe eşlik eden nefes darlığı, balgam çıkarma, mide bağırsak enfeksiyonu belirtileri, kusma, ishal, ağır seyreden karın ağrıları, deride bir takım döküntüler gördüğümüzde mutlaka doktorumuza başvurmalıyız. Test yaptırdık ve COVID-19 testimiz pozitif çıktı. Ne yapalım? Mutlaka önce evde kendimizi izolasyona alalım. Evde izolasyona almak kendimizi demek ne demek? Hem kendi sağlığımızı hem de ailemizin sağlığını korumak demek. O yüzden mümkün olduğunca evde kendimize ait odamızda kendimizi izole edelim. Mutlaka ev içerisinde maske takalım. Mutlaka kişisel hijyenimize, kendi kullandığımız aletlere, kendi kullandığımız gereçlere özen gösterelim ve bunların temizliğine dikkat edelim. Özellikle tuvalet ve banyo konusunda kesinlikle ve kesinlikle izole olmaya çalışalım. Ortak kullanım alanlarındaysa, bu kendimize ait bir tuvalet banyomuz yoksa mutlaka temizliğine çok dikkat edelim. Beslenmemize ve uyku düzenimize dikkat edelim. Bağışıklık sistemimizi az önce de belirttiğimiz gibi güçlü tutacak gıda takviyeleri ve özellikle de 8 ila 10 saatlik uyku çok önemli. Beden aktivitelerine mümkün olduğunca ara vermek ve yeterli miktarda istirahat etmek yine çok önemli. Sağlıklı olmak demek beden sağlığının, akıl sağlığının ve ruh sağlığının bir bütün içerisinde dengede olması demektir. Tabii ki bu dönemde sevdiklerimizle birlikte olmayı ihmal etmeyelim. Ancak uzaktan. Hepinize sağlıklı günler dilerim. COVID-19 oldum mu acaba sorusuyla karşılaşmamanızı dilerim. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.